Gross oynayacağız. Şimdi oyunumuza başlıyoruz. Bismillah diyoruz. Bismillah, dairelere girdik. Çok korkunç, çok çok. Arkadaşlarla biz oyun oynadık. Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, başladık şimdi. Canavarlar oluyor arkadaşlar. Şurada kitimiz olacak, alalım. Arkadaşlar öbüründe bazı videolarım şey olacak. Burada kartlar olacak. Yanlış olanlara, şimdi anormallik olanlara, şimdi bu anormallik olanlara, anormallik olursa yukarıya basıyoruz. Anormallik yoksa, yani bir şey değişmediyse alta basıyoruz arkadaşlar. Şimdi yedinci kata iniyoruz. Bir şey olmadığı için. Bunu biz arkadaşlarla oo, çok güzel oynuyorduk. Canavar vardı. Dıs Mehmet onun ismi. Biz bir tane sığınakta Dıs Mehmet adında bir tane hocamız vardı. Onun ismini koyduğumuz için çok güzeldi. Korkun arkadaşlar, korkun. Ben korkmam. Anam. Bismillah. Çok korkuyorum lan. Canavar çıkarsa. Şurada bir şey yok ya. Altıncı kattayız arkadaşlar. Bunun bütün, bu biz bu kere bu oyunu bitirmiştik. Sonunda ne olduğunu söyleyeyim arkadaşlar size. Ya bütün canavarları yakalıyoruz. Hapishaneye sokuyoruz. Yanımızda sigara yani. Ne kadar? Altıncı kattayız. Çok korkunç olabilir. Bakın arkadaşlar. Burada tip var. Kare basacağız. Çok korkunç arkadaşlar. Üzerime titreyim. Beşinci kattayız. Son beş katımız var. Bir de canavar çıkıyormuş ya. Bir şeyler var lan bu katta. Hı. Anne. Allah'ım korkunç. Akşam lan bir de. Lan bir de akşam lan. Aa dur, bir de yukarıya bakıyoruz. Mama tip oluyor.
Dördüncü kattayız varlar. Hepsi bu, bu. Canavar hiç gelmedi lan. Ama öyle böyle bir korkunç ki oyunu. T Ghost. Arkadaşlar tuvalet olan varsa tuvalete gitsin. Geri dönmesin. Mamma mia. Lan. Tuvalet olan gitsin dedik. Korkuyorum. Çok. Siz bunun bir de canavarlarını görmediniz. Aa, üçüncü kattayız. Üçteyiz. Bitirmemize üç kat kaldı. Zaten canavar gelmesin lan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri fesati fil ukad. Allah Allah. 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 Allah Allah. He! Korktunuz değil mi? Korktunuz. İkinci kattayız. Yuhui! Yuhui! Vallahi ikinci kattayız. Bir günde oyunu bitiriyorum lan. Beş dakikada oyunu bitiriyorum. İki, dört sandım lan. Altı dakikada oyunu bitireceğiz lan. Yemin ederim altı dakikada oyunu bitiriyoruz. altı dakikada oyunu bitirdik lan. Ama dur. Birinci kattayız. Burada hiç korkmamıza hiç gerek yok.
Doğru doğru. İyiyiz. Doğru. Doğru. Yangın. Açıyoruz. Lan. Hayır. Hayır. Kırmızıymış. Ya kırmızıymış. Işık kırmızıymış. altı dakikada oyunu bitirmiştim ya. Işık kırmızıymış ya. Mustafa sası. Diktir. Yürü git lan. altı dakikada oyunu bitirmiştik ya. Bak şimdi altı dakikada oyunu bitirmiştim. Arkadaşlar, Esselamun aleyküm ve rahmetullah. Mamma mia! Gel gel güzelim, hiç acımayacak. Gel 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 gel. Siz bakın, ben bakmayacağım. Artık öldük arkadaşlar. altı dakikada oyunu bitirmiştik. Görüşürüz. Abone ve beğenmeyi unutmayın. Bir de bunun hastanesi videosunu çekeceğim. Görüşürüz. Abone ve beğeni atmayı unutmayın. Bay bay.